Aynı gün İsa'nın şakirtlerinden ikisi Kudüs'ten Emmaus isimli köye gidiyorlardı. Emmaus, Kudüs'ten yaklaşık 11 kilometre uzaklıktaydı. Şakirtler bütün bu olup bitenleri aralarında konuşuyorlardı. Bunları konuşup tartışırlarken İsa yanlarına geldi. Onlarla yürümeye başladı. Onu gördüler fakat her nasılsa tanıyamadılar. İsa
Yürürken birbirinizle ne tartışıyordunuz?
dedi. Adamlar bir an durdular. Çok üzgün görünüyorlardı. Bunlardan Kleopas adlı kişi İsa'ya şöyle dedi.
Kudüs'te olup da bugünlerde orada olan biteni bilmeyen tek kişi galiba sensin.
İsa diye sordu.
Hangi olanı biteni?
Nasıralı İsa ile ilgili olayları.
Dediler.
O Allah'ın ve halkın nazarında söyledikleri ve yaptıklarıyla kudretini gösteren bir peygamberdi. Baş rahipler ve ileri gelenlerimiz onu ölüm cezasına çarptırması için valiye teslim ettiler. Çarmıha gerdirdiler. Oysa biz onun İsrail halkını kurtaracak kişi olduğunu ummuştuk. Dahası var, bu olaylar olalı 2 gün oldu ve aramızdan da bazı kadınlar bizi şaşkına çevirdiler. Bu sabah erkenden mezara gitmişler. Fakat onun cesedini bulamayınca bize geldiler. Melekler gördük dediler. Onlara görünen melekler İsa yaşıyor demiş. Bazı adamlarımız mezara gitmiş. Durumu tam kadınların anlattığı gibi bulmuşlar. Fakat İsa'yı görememişler.
İsa onlara şöyle dedi.
Sizi akılsızlar. Peygamberler bütün bunları önceden bildirdi. Onlara neden inanmıyorsunuz? Mesih'in bu acıları çekip ululuğuna kavuşması gerekli değil miydi?
Sonra Musa'dan başladı. Diğer peygamberlerle devam etti. Mukaddes yazıların kendisinden bahseden bütün ayetlerini onlara izah etti. Gidecekleri köye yaklaştıklarında İsa yoluna devam edecekmiş gibi davrandı. Fakat onlar
Bizimle kal. Neredeyse akşam oluyor. Gün batmak üzere.
diyerek onu zorladılar. Bunun üzerine İsa onlarla birlikte kalmak için içeri girdi. İsa onlarla birlikte sofradayken ekmek aldı ve şükretti. Sonra ekmeği bölüp onlara verdi. O zaman onların gözleri açıldı ve İsa'yı tanıdılar. Fakat o gözlerinin önünden kayboldu. Birbirlerine
Yolda bizimle konuşurken ve mukaddes yazıları bize açıklarken yüreklerimiz nasıl da sevinçle çarpıyordu değil mi?
dediler. İki şakirt kalkıp hemen Kudüs'e döndü. 11 havariyi ve onlarla birlikte olanları toplanmış buldular. Havariler ve diğerleri
Efendimiz İsa hakikaten dirilmiş. Simon'a görünmüş.
dediler. İki şakirt de yolda olup bitenleri ve ekmeği böldüğü zaman İsa'yı nasıl tanıdıklarını anlattılar.